Ve içini açtık. Gördüğünüz gibi. Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Bugün ev ortamında sizlere gerçek lokma nasıl yapılır onun tarifini veriyoruz. Malzemelerimiz: hamurumuz için on bardak tip bir birinci kalite buğday unumuz, içerisine iki bardak sütümüz, un birebir su yer normalde. Sütle karıştıracağımız için burada da sekiz bardak suyumuz var. Hamurumuzun içerisine tuzumuz, iki şeker kaşığı, bir yemek kaşığı da şekerimiz. Hamurumuzun mayalanması için de küçük paketlerden bir mayamız var. Şurubumuz için dört su bardağı toz şekerimiz, üç su bardağı da suyumuz var ve toz tarçınımız. Şurubumuzu ocağımıza koyduk. Ocağımıza ateşledik. Toz tarçınımızı da içerisine ilave ettik. Tarçın olursa şurubumuz içerisinde limona falan gerek yok. Hiçbir şekilde on senede beklese şurup şekerlenme yapmaz. Ve çok güzel, harika bir renk alır. Şurubumuzu kaynamasını bekliyoruz yavaş yavaş. Hamurumuzu hazırlıyoruz. İlk önce mayamızı dağıtarak hamurumuzun ortasına verdik. Üzerine şekerimiz, tuzumuz. Tuzu herkes kendi kararınca ayarlayabilir. Bu yeterli. Sütümüzü de ilave ediyoruz. Hamur yoğuracağımız suyumuz ılık, el yakmayacak derecede. Yavaş yavaş önce mayamızı yedirelim. Mayamız iyice eridi. Şimdi yavaş yavaş suyumuzu hamurumuza ilave ediyoruz. Lokma hamuru cıvık olacak. Ekmek hamurundan çok daha farklı bir hamuru vardır bunun. Hamurumuza suyu kademe kademe veriyoruz. Bir anda da temelli suyu fazla gelmesin. İlk önce ilk etapta bir hamurumuzu bir iyice dağıttık. Ne varsa içinde pütürleri ezdirdik. Suyumuzdan biraz daha ilave ediyoruz.
Her unun su kaldırma oranı farklıdır. Kimi un su kaldırmaz. Siz suyunuzu kademe kademe böyle verirseniz çok daha iyi olur. Yani şöyle akışkan bir hamur olacak. Bundan birazcık daha akışkan. Az daha suyumuzu verdik. Evet, hamurumuz hazırdır. Hamurumuzu kabarması için kıyıya alıyoruz. Ve hamurumuzun ağzını hiçbir şekilde kapatmıyoruz. Eğer kapatırsak mayamız çürüme yapar ve hamurumuz sulanır. Şurubumuz kaynamaya başladı. Bir kevgir yardımıyla üzerine çıkan o toz tarçını ve şekerin keyfini alıyoruz. Bu kötü bir görüntü yaratır şurubun içerisinde. Ama bu şekilde alırsanız çok harika bir şurup elde etmiş olursunuz. Bu şekilde şurubumuzu birkaç dakika daha kaynatıp altını kapayıp soğumaya bırakıyoruz. Çünkü tatlımıza şurubumuz bize soğuk lazım. Hamurumuz kabarmaya başladı. Bir yandan bu bol miktarda sıvı yağımız var. Genelde ayçiçek yağı tercihimizdir. Mısır özü yağı da kullanabilirsiniz. Ocağımızın altını ateşleyelim. Yağımız ısınmaya başlasın. Yağımız ısınmaya başladı. Yağımızın aşırı yanmasını istemediğimiz için ara sıra şöyle bir suyla azıcık atıp yağımızın tam derecesini bulmaya çalışıyoruz. İyice cızırdamaya başladı mı dökmeye başlayacağız. Yağımız ısındı. İlk önce saray lokması dökerek başlıyoruz. İsteyen ister bu şekil parmağıyla ya da böyle yapamayacak olan olursa bir şeker kaşığı yardımıyla şöyle küçük küçük ara sıra suya sokuyoruz. Hamurumuz kaşığımızdan rahatça çıksın. Saray lokması ağır ateşte pişmesi önemli olan. Yavaş yavaş böyle çıtır çıtır olayın oluncaya kadar kızaracak olan bir çeşit. Ve saray lokmasının asıl özelliği iki kademede pişecek olması. Lokmalarımızı birazcık böyle hafiften pembeleştikten sonra yan tarafta kabımıza alıyoruz. Biraz dinlensin. Daha sonra lokmamızdan sonra en son kademede saray lokmalarımızı nar gibi oluncaya kadar kızartacağız. Ondan sonra direkt soğuyan şurubumuza.
Lokma iki çeşit dökülebilir. İsterseniz kaşıkla böyle iri iri kaşık lokması deriz. İsterseniz halka lokma. Yani böyle halka lokma dökemeyenler varsa böyle kaşık lokması yapabilirler. Önemli olan yağın kızgın olması. Çok da aşırı yağı yakarsanız lokmanız zehir gibi acılaşır. Önemli olan yağı yakmadan belli bir derecede pişirebilmek. Bu lokma genelde cemiyetlerde, hayırlarda, özellikle bu daha çok Ege'de yaygın olan yani değişik güzel bir kültürdür. Ve ya gerçekten yani hakikisi yapılırsa bu şekil lezzetine, tadına doyum olmaz. En kral yemeğe on basar, bahse girerim. Bakın gördüğünüz gibi yavaş yavaş kızarmaya başladı. Ara sıra çevire çevire lokmalarımızı kızartıyoruz. Bu lokma bizim buralarda Ege'de genelde ücretsizdir. Sokaklar, sokaklarda öyle o şekilde dağıtılır. Ama bazı şehirlerde parayla satıldığı dahi söyleniyor. Bu gördüğünüz gerçekten hakiki Turgutlu lokmasıdır. Turgutlu lokmasının içerisinde en büyük özelliklerden bir tanesi süt olmasıdır. Birçok yerde hamurun içerisine süt kullanmazlar. Lokmanın şeklini bozduğu için. Ama süt lokmanın şeklini bozar ama o kadar daha bir lezzet verir. Yani lokmanız ertesi güne de kalsa o lokmayı çıkarın. Hemen tavada az bir şey ısıtın. Sanki daha yeni pişmiş gibi o tazelikte yiyebilirsiniz. Çıtır çıtır. Hemen süzdüre süzdüre yan tarafa alıyoruz. Of, çıtır çıtır. Mis mis. Şu yapmış olduğumuzda şuruplu İzmir lokma. Böyle bunu biraz daha fazla kızartıyoruz ve çıtır çıtır olması için. Isırdığınız zaman o çıtırtıyı duyabilmelisiniz. Lokmalarımız iyice kızardı. Hemen daha önce yapmış olduğumuz şurubumuzu soğuttuk. Ben soğusun diye buzdolabına attım. Ve gayet de güzel soğudu şurubum. Lokmalarımı direktmen soğuyan şurubun içerisine yağlarımı süzdürerek atıyorum.
Şurubun böyle bol olması şart. Çünkü her tarafına şurubun işlemesi lazım. Lokmalarımı şöyle güzelce bir şurupla bir harmanlıyorum. Her tarafına şurup değsin. Hemen yandaki servis tabağıma lokmalarımı çıkarıyorum. Evet, İzmir lokmamız hazırdır. Çıtır çıtır, oh. Hemen döküme devam. Lokma dökme işlemimiz bitti. Şimdi lokmalarımızı çıkarıp saray lokmasının yapımına, tekrar kızartmasına başlıyoruz. Saraylarımızı tekrar yağımıza boşaltıyoruz. Şöyle hiç durmadan kevgirimizle çevire çevire hepsi aynı renk oluncaya kadar, çıtır çıtır oluncaya kadar kızartıyoruz. Bu saray lokmasının bir özelliği vardır arkadaşlar. Bir saatten sonra artık içinde süt olduğu için yumuşamaya başlar. Yani bir saat içerisinde tüketilirse aynı çıtırlıkta yiyebilirsiniz. Tatlınızı ısırdığınız zaman ağzınızda resmen bir şerbet patlaması oluşması lazım. Evet, tatlılarımız şurubunu çekti. Çok daha fazla bekletmeden hemen servis tepsimize alıyoruz. Çıtır çıtır, ağızlara layık, mükemmel bir lezzet. Bugünkü tarifimizi hazırladık değerli izleyicilerimiz. İlk önce şuradan başlayalım. Şu gördüğünüz hakiki çıtır çıtır İzmir lokması dediğimiz şuruplu halka İzmir lokması. Şöyle gör, maşallah şurubu damlıyor. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır şurubu içinden fışkırıyor. Şu gördüğünüzde bu Manisa tarafında pudra şekerli olarak servis edilir. Şu görmüş olduğunuzda kasaba usulü turgutlu lokma. Bunun yeniş şekli şu şekilde. Biz buna lokmanın farzı deriz. Şurup sünneti. Bir de peynire bandırırız vacibi olarak. Artık yanında siz nafile olarak ne alırsanız alın. Şöyle tadına bakalım.
Hmm, çıtır çıtır. Bu da meşhur saray lokmamız. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane alalım. Şöyle bir yakın çekim yapın hocam. Ve içini açtık. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır, ağızlara layık bir lezzet. Eğer tarifimizi beğendiyseniz yapanlara şimdiden afiyet olsun. Daha nice güzel lezzetlerde buluşmak dileğiyle dostça kalın, hoşça kalın, lezzetle kalın.